Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım ve Bakım Dairesi personeliyim, inşaat teknikeriyim. İsmim Erdem, soyadım Akbay. Menteşe ilçesi Yeni Otogar bağlantı yolu iş kapsamında 2500 metre Dirgeme yolu, 600 metre otogar yolu tamamlandı. Dirgeme yolunu AVM'ye bağlayan yola başladık çalışmalarımıza. Yağmur suyu, Süper Online, Aydem çalışmalarımız tamamlandı. Çift taraflı bordür imalatı tamamlandı. İçme suyu imalatı tamamlandı. Asfalt çalışmalarımız başlamıştır. Asfalt çalışmalarımız tamamladıktan sonra yol trafiğe açılacak.